Evet. Daha önce söylemiştim. Buradaki alçak çatıyı kaldırıp biraz daha şu arkadan gelen çatının altına yanaştıracağım, bitiştireceğim. Burayı yeniden yapacağım arkadaşlar. Şurayı da oda yapmayı düşünüyorum inşallah. Köy odası. Dün işe koyulduk ve bugün devam ediyoruz. Hadi bize kolay gelsin. Bu direkt olur mu? Çok rahat. Şuraya da toprağa girse çok rahat olur. Tamam. Bir dakika. Evet. Kesmeye devam ediyoruz. Bizim için biraz meşakkatli olacak ama yapacağız arkadaşlar mutlaka. İnşallah. Tamam. Getir makineyi tekrar. Evet. Sökmeye devam ediyorum. Ama tabi biraz zor. Dinleneceğim şimdi biraz. Oturayım. Acelemiz yok arkadaşlar. Efendim. Daha önümüzde birkaç gün var. Evet. Burası boşalsaydı arkadaşlar benim için yenisini yapmak çok daha basit olacaktı. Ama tabi bu demirler hepsi birbirine kaynaklı olduğu için koparmak da kolay değil. Oldukça da sağlam olmuş. Ama bu mevcut haliyle benim işime yaramaz. Ben bunu değiştirmek durumundayım. Mecbur yapacağız artık. Yeniden malzeme alacağız. İnşallah şurayı da odaya çevireceğiz. Efendim sonra sizlerle elimden geldiği kadar bu süreci paylaşmaya çalışacağım. Şimdi çay molası. Hanım çay getirmiş. Allah razı olsun. Teşekkür ederim kendisine. Biraz dinleneyim. Çay içelim. Acelemiz yok. Ondan sonra yavaş yavaş işimize devam ederiz.
Hava güzel. Biraz esinti var. Ama yağış gözükmüyor. Bizim için gayet uygun çalışma ortamı. Aa, çok çabuk gitti bu. Bunu çıtlatalım biraz. Kendimi çok kuvvetli hissediyorum bayım. Makineyi sağlam olmuş. Makine de yok. Her dur var orada. Evet. <clears throat> Bir tarafını komple indirdik. Şimdi yerde bunları ayıracağım yavaş yavaş. Biraz dinleneyim. Evet. Bir tarafı neredeyse oldu sayılır. Yani sökülmesi. Allah. Ama zor oldu. Hava da ısınmaya başladı yani, değil mi?
Ha, koptu. Bir de bunun arkadaşlar bu tarafını söktüm. Gördüğünüz gibi temizledim. Şimdi buraya devam ediyorum. Burasını da komple sökeceğim inşallah. Ondan sonra yenisini yapacağız. Şu direği de kıracağız. Bu direk yeni çatının altında kalacak tabi. Bunu da kıracağız inşallah yarın. Bugün çalışmamın ikinci günündeyim. Dün de söylediğim gibi şuradaki direğin uç kısmını kıracağım arkadaşlar. İsterseniz yavaş yavaş başlayayım. İşim bayağı bugün zor gibi. Evet. Direğin ayarı kaçtı. Ayar bozuldu. Gidiyor direkt. Arkadaşlar biraz iş, biraz mola. Vallahi yorucu yani, öyle kolay değil. Hanım da sağ olsun bana yardım ediyor. Bak suyumu getiriyor. Efendime söyleyeyim hizmetimi yapıyor. Allah razı olsun. Yorucu. Arada çalışma, arada iş. Şimdi biraz dinleneceğim. Ondan sonra devam edeceğim. Hava tam çalışma havası. Bakalım bugün inşallah direği kırıp üstünü düzleyeceğim. Ve bu birinci bölümün sonuna geleceğiz arkadaşlar.
Bu arada kameraman da hanım, şu anda eşim kendisi çekiyor. Bilginiz olsun. Çünkü çekim yapan o kendisi. Birimiz çekiyor, birimiz çalışıyor gördüğünüz gibi. Hem çekim yapıyor kendisi, hem bana yardım ediyor. Sağ olsun. Tek kişiyle bu iş olmuyor. İlla ki bir tane yardımcı şart. Hadi bakalım kalkalım yavaş yavaş. İşimizin başına. Bismillahirrahmanirrahim, devam edelim. Arkadaşlar direğe gördüğünüz gibi iyice kırdım. Az bir işim kaldı. Şimdi inşallah tekrar devam edeceğim. Bu parçayı buradan koparmam lazım. Hadi bakalım. Hadi bismillah. Neredeyse bitmek üzere. Biraz daha altını eşeceğim burasını. Sonra demirleri kesip bu parçayı aşağı indireceğim. Arkadaşlar parçayı kopardım ama koparırken çekemedim. Gerçekten çok ağır ve zor. Bu şekilde. Yeri de böyle kaldı. Zaten istediğim buydu. Bugünlük de bu kadar. Bu videonun sonuna geldim arkadaşlar. Diğer bölümde buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.